Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 21-22 Şubat Cumartesi Pazar özel 4 özel kupon dedik. 3 tanesi ideal kupon, bir tanesi sistem olacak. Biliyorsunuz en son 2 hafta önce beraberdik. Geçen hafta video çekemedik. YouTube kanalımızın gönderiler bölümünden sizlere yayınlamıştım. Yönetmenim burada değildi, şehir dışındaydı. Diğer yönetmenim de hastaydı. <clears throat> Ben de hastayım da işte onlar olmayınca video çekememiştik. Doğal olarak geçen hafta sizlerle beraber olamamıştık. Bir önceki beraberliğimizde de sistem kuponumuzda iki maçımız 3 küsur oranlardan başarılı olduğu için tekli değerlendirenler, her zaman söylediğim gibi altısına da 100'er lira ya da 1000'er lira neyse yatıranlar yaklaşık 7,5 oranla az da olsa kar yapmışlardı. İyi akşamlar kardeşim. Hepiniz hoş geldiniz. Beğenileri gönderirseniz sevinirim. YouTube algoritmaları gereği istiyoruz biliyorsunuz. Beğeni gönderenler videoya da enerji sinerji vermiş olur. Kuponlarınız da gelir inşallah diyelim. Onun dışında ideal kuponlarımızdan geçen hafta cumartesi günü Beşiktaş-Konya maçı bu muydu en son? Yok, ha pardon. Geçen hafta evet Bournemouth maçında istediğimizi almıştık ama Newcastle maçında alamamıştık. Bir sürü gol kaçmıştı ama pazar günü Galatasaray, Rize Galatasaray maçı ve Beşiktaş Alanyaspor maçımızda iki oranlı kuponumuz başarılı olmuştu. Sistemden de iki tane yüksek oran gelmişti. Bugün de cumartesiden yine bir ideal, pazardan da iki ideal kupon, toplam 3, bir de sistem kuponuyla 8.000 lira, 66 lirayla 8.000 lira kovalayacağız. Ama yine hepsine tekli tekli girdiğiniz zaman 3 ya da 4 tanesi başarılı olsa zaten sizi hep aynı miktarı yatırırsanız kompanse edecektir sevgili dostlar. Bunun dışında <clears throat> İddaabilir mobil uygulamamız var biliyorsunuz. Yönetmenimiz ekrana versin. Sizlerle birlikte olamadığımız 2 hafta boyunca harika bir gidişatımız var. Tabii hep böyle olacak diye bir şey yok. Ocak ortasından bu tarihe kadar harika bir şekilde kasamızı koruyarak ne zaman az yatırmalıyız, ne zaman çok yatırmalıyız. İşte hafta sonları daha da yükselterek, hafta içi daha da düşük miktarlarla giderek hem ana kuponlarımız hem canlı kuponlarımız hem korner kuponlarımız özellikle WhatsApp grubumuzda gayet güzel gidiyor ama güzel gidiyor gelin demiyorum tabii ki. Yine şansınızı denemek isterseniz, düşük bütçeliyseniz İddaabilir mobil uygulamamızı indirip satın alabilirsiniz. Oradaki kuponlarımızı da son 2 haftada yatanıyla tutanıyla yönetmenim ekranda verir. Aynı zamanda YouTube gönderiler kısmından da devamlı paylaşıyoruz. Instagram Şükrü Öğütlü kısmından paylaşıyoruz. Yatan tutan kuponlarımı benim hepsini görebilirsiniz. Çünkü uygulamaya da gelseniz, WhatsApp'a da gelseniz benim için geleceksiniz biliyorsunuz. İddaabilir mobil uygulamamızın yine Google Play ve Apple Store için linklerini yönetmenim chat bölümünde yazdığı gibi ben de video bittikten sonra yorumların en başına sabitliyorum. Gördüğünüz gibi yatanıyla tutanıyla hepsini paylaşıyoruz. Son bir ayda güzel bir başarımız var. Şubat, Mart, Nisan genelde Mayıs'a kadar böyle gider. Arada 1-2 hafta, 3 hafta belki sorun yaşarız ama liglerin bu aşamasında daha düzgün, daha kazançlı gittiğimiz zamanlar tabii ki olabilir. Dediğim gibi düşük bütçeliyseniz tek ödemeyle 3 editörün hem Derman'ın hem Deniz'in hem benim kuponlarımı görebiliyorsunuz. Sistem kuponu demek şapşik kardeşim. Şimdi anlatacağım.
Sistem 4-5-6 yapıyorsunuz. 6 maçı 22 lira tutuyor. 50'yi geçirmeniz için de 3 misli yapıyorsunuz. 66 lira tutuyor. Hepsi gelirse 8.000 lira veriyor tabii. Hepsi gelmezse 4-5-6 dediğin için en az 4 tanesinin gelmesi lazım. Ama ben bunları tekli tekli girmenizi öneriyorum. Tekli tekli hepsine aynı miktarı yatırırsanız 3 tanesi bile tutsa az da olsa kar yapıyorsunuz. İşte WhatsApp'ta başarılı olan özel kuponlarımız, korner kuponlarımız ve canlı kuponlarımız hepsi ekrana geldi. Daha fazla bütçeniz varsa ve canlı tavsiyelerimizden de faydalanmak istiyorsanız ekranda gördüğünüz numaraya arama yapmadan sadece mesaj yazarak WhatsApp grubu ile ilgili bilgi almak istiyorum yazarsanız ona göre ben de size 24 saat içinde dönüş yapıyorum. 532 602 33 80 numaramıza arama yapmadan dediğim gibi sadece mesaj yazarsanız oradan size dönüş yapıyorum. Kafanıza yatarsa WhatsApp grubumuzda da gelip şansınızı değerlendirebilirsiniz diyelim. Sevgili dostlar, WhatsApp grubumuza gelmek isteyenler uygulamayı almalarına gerek yok. Çünkü uygulamadaki bütün kuponlar orada da var. Ortak kuponlar var yani orayla. Sevgili dostlar, <clears throat> bu açıklamaları yaptıktan sonra şimdi cumartesiden sizler için seçtiğim maçlara bakalım. Konyaspor deplasmanında olacak Galatasaray ve Victor Osimhen dışında eksiği yok. Osimhen'in de sağ dizinde ağrı varmış. Juventus maçı rövanşında bu arada tebrik edelim kendilerini. <clears throat> Rövanş için sesim biraz kötü, kusura bakmayın, daha tam iyileşemedim. Osimhen riske edilmedi, dinlendirildi. Juventus'a saklandı. Onun dışında geniş rotasyonlu kadrosuyla Konyaspor deplasmanında en az 2 gol atabileceğini düşünüyorum ben Galatasaray'ın. Yer mi? Yiyebilir. Bir gol yiyebilir. 1-2, 1-3 gibi galibiyetini bekliyorum. Biz ama hiçbir şeyine karışmadan sadece Galatasaray'ın 2 golünü aldığımız zaman 1.37 oran veriyor iddaa.com resmi sitesine göre sevgili dostlar. Cumartesi kuponumuz bu ilk maçı. Yanına da Leipzig Borussia Dortmund gayet güzel geldili gittili maç, bir orada bir burada futbol oynayan iki takımın da hücum gücü kuvvetli ve birbirinden çekinmeden oynayacak iki takım görüyoruz hücum anlamında. İki takımın da zengin varyasyonları var. Sağdan soldan ortalarla, yine uzaktan şutlarla, duran toplarla falan birbirlerini zorlayacaklardır. 1-1'de kalacağını düşünmüyorum. İki takımın birbirine gol atacağını ve maçın 2-1, 2-2, 3-2 ayarlarına kadar gidebileceğini düşündüğüm için bunu da combo olarak aldım. Yani combo nedir? 2.5 üst ve karşılıklı gol var dediğinizde 1.50 oran yapıyor sevgili dostlar. Sizlere cumartesi için seçmiş olduğum ideal kuponum bu şekilde. Galatasaray Depgol 1.5 üst 1.37, Leipzig Dortmund combo, yani 2.5 üst ve karşılıklı gol var 1.50. Toplam 1.50 çarpı 1.37 2.05 orandan cumartesinin ideal kuponu olsun sevgili dostlar. Videoya ayırdığım kupon tavsiyem bu. Onun dışında tabi uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda ekstra kuponları da daha sadeleştirilmiş halinde de göreceksiniz. Mesela WhatsApp'ta daha da sadeleştiriyoruz normalde. Atıyorum bugünkü Rize maçının 1.5 üstünü alıp yanına iki tane daha 1.5 üst koyup 2.10, 2.15 oranlardan böyle kazanabiliyoruz. Ya da işte Depgol 0.5 üst gibi böyle sadeleştirilmiş şeyler sizler de yapabilirsiniz tabii ki ama dediğim gibi desteğe ihtiyacı olanlar WhatsApp grubumuza yazıp gelip şanslarını deneyebilirler. Cumartesiden sadece bu kuponu ayarladım sevgili dostlar. Buraya kadar izleyip hala beğeni yapmayanlar varsa lütfen beğeni destekleriniz önemli bizler için. Çünkü hani 5000 civarında izleniyoruz ama en az 500 beğeniyi almamız gerekiyor. YouTube algoritması gereği dediğim gibi kanal sizin kanalınız. Elimizden geldiğince sizlere kazandırmaya çalışıyoruz. Bunun karşılığında bedava olan sizler için sadece o like tuşuna basacaksınız. Bir de hype yaparsanız, bir de kanala abone olursanız seviniriz. Sevgili dostlar, bunu Hatırlatmış olalım. Pazar gününden de sizlere şu maçları seçtim. Bir tane tek maç önerim var. Tek başına 2.05 oran alıyoruz. Geçen hafta da yine Beşiktaş'ın Başakşehir mücadelesinde aynı önerdiğim gibi 2-2, 3-2 gibi bol gollü bir maç bekliyorum demiştim ve bunu da hatta WhatsApp grubumuza tek olarak önermiştim kombosunu. Ekrana da geldi en başta gördüğünüz 1.85 orandan ana kuponumuz buydu. O gün sadece 10'la kapattık. Atıyorum 10.000'e 18.500'e aldık, kapattık. Beşiktaş Başakşehir maçının kombosunu. Aynı şekilde Beşiktaş Göztepe mücadelesi pazar günü 20'de oynanacak. Bu maç için de aynı şeyi düşünüyorum. Beşiktaş'ın güven vermeyen, henüz tam oturmayan defansı ve hücumdaki çeşitliliği sayesinde sevgili dostlar. Hani hemen ilk mesaj geldi bile. Gol de yiyeceğini düşünüyorum. Gol de atacağını düşünüyorum ama maçın 1-1'de kalacağını düşünmüyorum. En az 2-1, 2-2, 3-2 civarlarına gidebilir. Yani iki takım da birbirine gol atabilir. O yüzden kombosuna güzel oran vermiş sevgili dostlar. Bu maçı da 2.5 üst ve karşılıklı gol var dediğimiz zaman 2.05 oran yapıyor iddaa.com'da, hatta artmış mı oranı bilmiyorum ama 2.10'a da yaklaşmış olabilir. Şu anda biraz artmış gibi görünüyor. Beşiktaş Göztepe tek başına bir kupondur. 2.5 üst ve karşılıklı gol var combo dediğinizde yaklaşık 2.10'a yakın oran alıyorsunuz. Sevgili dostlar, pazar günden önerdiğim ideal kuponum bu. İkinci kupon biraz daha riskli. Oranı da biraz daha yüksek bir tık daha ama biraz daha riskli. Zulte Waregem kendi evinde Anderlecht'i ağırlıyor. Anderlecht'in deplasman performansı çok fazla iyi değil. Çok fazla da pozisyon verdiği için Zulte Waregem de bizim Zulte Waregem'imiz biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda hep bizlere kazandıran golleriyle en azından bu senede tehlikeler yaratıyor ki buradan bile şeyi anlayabiliriz. Yani Anderlecht karşısında Anderlecht'e mesela 2 civarı oran vermiş. Zulte Waregem'e 2.80 civarı oran vermiş. Oradan bile anlaşılıyor performansı ve kendi evinde etkili, üstüne gelen takımlara karşı Zulte Waregem'de pozisyonlara giriyor, yaratıyor. En azından geriye düşse bile yılmıyor sevgili dostlar. Anderlecht'in de deplasmanda uzun süredir kazanamadığını düşünürsek kupa maçı hariç evinde 3-4-3'lü oynayan Zulte Waregem bu performansı düşük olan Anderlecht'e karşı yenilse bile gol atabileceğini düşünüyorum ben. Oranı da gayet ideal açmışlar. 1.56 oran. Biraz riskli kupon bu pazardan ama Zulte Waregem Anderlecht'e karşılıklı gol var dediğimizde 1.56 oran alıyoruz. Bu da karşılıklı gol var kuponu olacak. İkinci maçımızda Strasbourg-Lyon mücadelesi. Strasbourg'un da performansı kendi evinde üstüne gelen Lyon'a karşı. Endrick'in de cezası bitti herhalde. Endrick de oynayacak Lyon tarafında ama Strasbourg oldukça formda giden bir performansı var. Özellikle iç sahada hemen hemen her takıma gol atabiliyor. Lyon da burada belki kimin kazanacağına hiç şey yapmıyorum ben. Ev sahibi favori zaten ama Lyon da gol atabilir. Yine günün güzel karşılıklı gol var mücadelesi bana göre. Bunun da oranı 1.48'di. Ben gece çalışırken sevgili dostlar, yani Zulte Waregem Anderlecht karşılıklı gol var 1.56. Bu da akşam kuponu olsun. İftardan sonra takip edersiniz. Bu arada hayırlı Ramazanlar diliyorum. Toto videomuzda söylemiştim ama burada da unutmayayım, aklıma gelmişken hepinize hayırlı Ramazanlar diyeyim sevgili dostlar. Zulte Waregem Anderlecht karşılıklı gol var 1.56. Strasbourg Lyon karşılıklı gol var 1.48. Bunun da toplam oranı 2.30 yapıyor. Pazardan da Birinci ideal kuponumuz Beşiktaş maçının kombosuydu. İkinci ideal kuponumuz da bu. Biri 2.10 civarı, biri 2.30 civarı sevgili dostlar. Şimdi sistem kuponumuza gelecek olursak bunu ya sistem olarak 66 lira oynayıp tamamının gelmesini bekleyeceksiniz ya da 4-5-6 dediğiniz için 5 gelirse biraz daha düşük alırsınız. 4 tanesi gelirse yine kupon parasını kurtarır, biraz da kar yaptırır ama dediğim gibi 6 maça da tek tek 100 lira, 500 lira ya da 1000 lira fark etmez. Aynı miktarı yatırırsanız 3 maç tutsa bile kar yapıyorsunuz. Bunu geçtiğimiz haftalarda hep söyledim. Hep de 2 ya da 3 maçımız tuttu. Hep de kupon parasını kurtarıp azıcık da kar yaptırdı biliyorsunuz. Bakalım bu hafta seçtiğim maçlar nasıl olacak? Dediğim gibi like'ları, beğenileri bıraktıysanız, hype yaptıysanız ve kanala abone olduysanız teşekkür ederim yapanlardan. İnşallah bütün kuponlarımız gelir. Sizlere ayırdığım kuponlar hem cumartesi hem pazardan bunlardı. Sistem kuponunda da şunları değerlendirebiliriz. Bakın bunları da risk alıp arttırabilirsiniz ya da riski düşürüp yani sadeleştirip şöyle yapabilirsiniz. Mesela Bayern Münih Eintracht Frankfurt mücadelesi. Zaten maçın bir 3-0'ı 3-1'i var değil mi? Yani burada biraz daha risk alıp 3-1 ya da 4-1'e göre ya da ne bileyim 3-2'ye göre bir 4-5 gol denemesi yapılabilir. 2.30 oranı var. Bunun riskini arttırmak istersen 6 artı gol yaparsın. 3 civarı var. Ama biraz daha sadeleştireyim, daha sağlama gideyim dersen 3.5 üstü olarak da sadeleştirebilirsin. 2.5 üstün oranı yoktur ama sistem kuponumuzun ilk maçı Bayern Münih, Eintracht Frankfurt 4-5 gol 2.30 sevgili dostlar. Cumartesiden bir diğer maçımız Lens Monaco'yu ağırlayacak kendi evinde ve Monaco'nun birçok eksiği olduğundan dolayı ve Lens'in ev sahibi performansına güvenerek ben tek farklı da olsa zar zor kazanacağını düşünüyorum. 1-0 ya da 2-1 gibi hani kazanır ama hani tek farklı kazanırsa alacağımız oran 3.65. Mesela sadece bunun gelmesi bile en sonki sistem kuponumuzda hatırlıyorsunuz. Maç sonu sıfırlar ve handikap sıfırlar daha çok kazandırıyor oran olarak yani. Lens Monaco maçına handikap 0 yani favori olan Lens'in ev sahibinin tek farklı kazanması demek bu. 3.65 oran var. Cumartesiden ikinci maçımız bu. Konyaspor Galatasaray mücadelesinde de 1-3'e göre hani 2-0, 2-1 ne bileyim veya 3-0 gibi normal beklentisi var ama işte 3 tane Galatasaray atarsa bir tane de Konya atarsa 4-5 gol riski alınabilir. 2.90 oranı var. 3'e yakın oranı var bakın. Burada da 4-5 gol diyebiliriz sevgili dostlar. Üçüncü maçımız 2.90 oranla Konya Galatasaray 4-5 gol. Dediğim gibi mesela bu üçüne bile atıyorum 100'er lira girdiniz. Sadece Lens Monaco'nun handikap 0'ı gelse 3.65. Bu 3 maçtan 3 tane 100-100 girdiniz. 365 aldınız. Hani 3 maçtan bile 65 lira kar yapmış oluyorsunuz. Sadece biri gelse bile. Cumartesiden dördüncü maçımız Ajax Nijmegen maçı. Yine 2-2, 3-2 gibi bir maç bekliyorum. Bol gollü dediğim gibi bu 4-5 gol dediklerimi ister 6 artı gole gidin biraz daha riski artırın. İster 3.5 üstleyin biraz sadeleştirin. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yine bol gol beklediğim maçlardan biri Ajax NEC Nijmegen mücadelesi. Cumartesi 23'te buna da 4-5 gol dediğimizde 2.65 oran yapıyor sevgili dostlar.
Pazar gününden de ikinci maçım var. Barcelona Levante mücadelesi 4-0 4-1 gibi bir maç yine beklenebilir. Bunun da 2.35 oranı var. 4-5 gol. Sadeleştirirsiniz. İdeal kuponlarınızı da 3.5 üstü olarak alabilirsiniz. Barcelona'nın zaten potansiyel 3 golü var. Dediğim gibi bir gol riskini alırsak 4-5 gol. Dediğim gibi bunlardan bir ya da iki tanesi 6 artıya gidebilir. Onu da risk alarak tek olarak farklı anlamlarda kullanabilirsiniz. Barcelona Levante 4-5 gol diyorum. 2.35 sevgili dostlar. Son olarak da Beşiktaş Göztepe az önce dedim ya kombosunu aldık 2-1, 3-1 ya da 2-2'ye göre burada da bir gol daha riski aldığınız zaman bakın 3.40 oranı var. En son Beşiktaş Başakşehir maçında bunu hem uygulamamızda hem WhatsApp grubumuzda Beşiktaş Başakşehir maçını 4-5 gol olarak vermiştim. 3.30 orandan ekrana da geldi videonun başında görmüşsünüzdür. 3.30 orandan tek başına almıştık. Aynı bu şekilde bunu da Beşiktaş Göztepe maçında 4-5 gol dersek 3.40 oran alıyoruz. Mesela Beşiktaş Göztepe'nin geldiğini düşünelim. Arada Galatasaray'ın geldiğini düşünelim. 2.90. Bir de işte Lens geldi. 3.65. Ne yaptı? Toplamda 9.10 yaptı. Hepsine 100'er lira yatırdın. 600 lira. 10 oran geldi. 400 lira kar yaptın. Öyle düşünün. Tekli girerseniz böyle bir avantajı var. Altısının gelmesi biraz zor tabii ama en az 3-4 tanesi gelirse tekli tekli girerseniz kar yaptırır. Baştan alayım sistem kuponumu ya da tekli alabileceğiniz. Bayern Münih Eintracht Frankfurt Cumartesi'den 4-5 gol 2.30, Lens Monaco handikap 0 3.65, Konya Galatasaray 4, Ajax Nijmegen 4-5 gol, Barcelona Levante 4-5 gol 2.35. Ne oldu? Sesim geliyor mu peki? Sesim geliyormuş sevgili dostlar. Görüntüde bir sorun yaşıyoruz şu anda ama sesim geliyormuş en azından. Zaten sistem kuponunu tekrar edip kapatacaktım. O yüzden kusura bakmayın. Niye görüntü gitti? Dediğim gibi Ajax Nijmegen 4-5 gol 2.65, Barcelona Levante 4-5 gol 2.35 ve Beşiktaş Göztepe 4-5 gol 3.40 oran. Bunlar gelmediğinde niye gelmedi demeyin. Bakın bunları sadeleştirerek 3.5 üstü alabilirsiniz. Biraz daha sadeleştirerek 2.5 üstü alabilirsiniz. Favori tarafın kendisine 1.5 üstü alabilirsiniz gibi. İşte ilk yarı 0.5 üstü alabilirsiniz. Bunları sadeleştirmek ve normal ideal kuponlarınızda kullanmak sizin elinizde biliyorsunuz. Ben biraz daha fantezi ve yüksek biraz daha gol riski alıyorum. O yüzden öyle düşünün. Tekli tekli dediğim gibi en az 3 tanesi gelecektir ve yine kar yaptıracaktır az da olsa. İnşallah ideal kuponlarımız da gelir. Sevgili dostlar sesim de geliyor herhalde değil mi? Şu an hala yayına geliyor sesim. Tamam, sistem kuponumuzu verdik. İdeal kuponlarımızı verdik. Çok fazla uzatmayalım. Görüntü için de kusura bakmayın. Niye gittiğini anlayamadık. Şu an yönetmen de düzeltemediğine göre niye gittiği anlaşılmadı. Anlayamadık yani. Bu tür teknolojik sorunlar olabiliyor. Yapacak için teşekkür ediyorum. Kupon şansımız bol olsun. İnşallah bütün maçlarımız gelir de sizlere de kazandırmış oluruz. Sizler de hem uygulamamızdaki kuponlarımızdan gelip faydalanırsınız hem de WhatsApp grubumuza gelip şansınızı deneyebilirsiniz sevgili dostlar. Beğeni yapanların, hype yapanların ve kanala abone olanların bütün kuponları tutsun inşallah diyelim. Bu haftalık benden bu kadar, yazdığınız gibi gelsin efendim inşallah. Kupon şansınız bol olsun. Beğeni yapanlara teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Tekrar iyi Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.